Sevgili arkadaşlar, tabii burada Neuralink'ten de bahsetmeden geçemeyeceğim. Bunu şunun için ifade ediyorum çünkü liderlik açısından burası çok önemli. Şimdi tabii böyle büyük bir teknolojik değişimi bizim şu anki yani dönüşüm aslında çok büyük bir dönüşüm. Yani bu bilgisayar teknolojilerinin de eğer bilgisayar teknolojilerinin gelişim hacmine, hızındaki teknolojik gelişmesine bakarsak bunlar artık terabaytlar seviyesiyle ifade ediliyor. Yani aklınızın alamayacağı bir hızda ve büyüklükte. Yani bütün bunlar olurken mesela otomobilin hızı ilk otomobilin üretildiği günden bugüne işte 3-5 kat artmış maksimum. Ama bilgisayarların hızı terabayt boyutunda, yani böyle büyük bir değişimi bizim zihnimizle yönetebilmemiz, çünkü bizim zihnimiz aynı, yani bizim beynimiz bu süreç içerisinde terabaytlar boyutunda bilgisayar teknolojisi hızı artarken, gelişirken bizim beynimiz aynı. Şimdi işte burada insan beynini bilgisayara aktarmak, yani Neuralink projesi ve implantla insan beynini genişletmek, arttırmak. Yani bir implant yaparak ne bileyim aynı anda 3-5 dili öğrenmek ya da farklı beceriler kazanmak. İşte transhümanizm dediğimiz noktada böyle bir ilerleme de galiba yapay zeka karşısında kaçınılmaz olacak. Yani mevcut zihnimizle, mevcut beynimizle, beyin gücümüzle bu kadar büyük bir big datayı, bu kadar büyük bir small datayı, bu kadar büyük bir teknolojik değişimi yönetmek ve altından kalkmak, yani yapay zeka ile mücadele etmek gerçekten mümkün değil. O zaman işte Neuralink gibi projelerle beynimizi bilgisayara aktararak, ki ölümsüzlük insan beynini bilgisayara aktarmaktır diye de ifade ediyor. Çünkü yani sizden sonra gelen nesiller, düşünün, sizin torununuzun torunu sizin bilgisayara aktarılmış zihninizi yaşayabilecek. Mesela onu bir robota onu aktarıp bir de işte o robotun üzerine insansı bir deri yerleştirip sanki sizin büyük babanız, büyük dedeniz yaşıyormuş gibi yıllar sonra siz hayatınızı kaybetseniz de sizinle söyleşebilecek, sizinle iletişim kurabilecek. Çünkü o bilgisayara aktarılmış sizin zihniniz. Bunun üzerinden işte bir takım zihinsel çıkarımlar da yapılabilecek ve sizinle iletişime geçebilecek. Yani aslında bir film gibi bütün bu anlatılanlar ama bütün bu konuştuklarımızın önemli bir parçası ve bütün bunlar yine bugünkü dijitalleşme başlıklı konferansımızın aslında birer parçası olarak ifade etmek istiyorum. Peki sevgili arkadaşlar, biraz önce de söylediğim gibi gerçekten konuşulacak o kadar çok şey var ki ama ben armanda da çünkü süreyi 10 dakikaya yakın aşıyoruz artık, tamamlamak istiyorum. Son iki slaytım.
Özellikle sevgili arkadaşlara buradan paylaşım yapan arkadaşlar çok teşekkür ederim. Büyük resim dediniz. O kadar güzeldi ki ben yine sözümü biraz önce birkaç eserine de atıfta bulunmuş olduğum Martin Lindström'ün, dünya ünlü yazarın sunumuyla sizleri baş başa bırakarak sunum slaytıyla sözlerimi noktalamak istiyorum. Zaten copyright olarak ona da atıfta bulunuldu. Zaten kendi sunumdan atıf. Bakın burada yazar diyor ki, beni çok etkiledi, o yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Geleceği tahmin etmek mümkün mü diyor. Evet, New York Times'ın bestseller listesinde, en çok satanlar listesinde kitapları en çok satanların en çok satanıydı. Yani içinde bir numara olan yazardan bahsediyorum. Ve soruyor yaptığı sunumlarda. Bu biraz önce sevgili Nihat'la, Gülcan'la, Ümit'le, Betül'le, buradaki lider adayı arkadaşlarımla ve beni dinleyen yaklaşık 30'a yakın arkadaşımla birlikte. Evet, bu sorunun yanıtını yine kendisinden alalım. Yani aslında hep geleceği konuştuk. Bir virüsle birlikte nasıl bir dünya oluştuğunu konuştuk. Peki 2030'un nasıl olacağı bu tahmin edilebilir mi? Bakın onunla ilgili böyle bir liderlik konferansında yazar ne diyor ve ben de tüm kalbimle katılıyorum. Diyor ki geleceği tahmin etmenin en iyi yolu o geleceği yaratmak, yani o geleceği inşa etmektir diye. Demek ki aslında hep inandığım bir gerçeklik, tesadüf diye bir şey hayatta hiçbir zaman yoktur. Ne bir başarı, küçücük bir başarı, ne de çok büyük başarı, hiçbir şey tesadüf değildir. Aynı şekilde başarısızlık da tesadüf değildir bence. Yani hayatta tesadüfe yer yok. Demek ki gelecek de aslında ne oluyor? İnşa ediliyor. Yani gelecekle o zaman bu konferansın sonunda lider adayı olarak size bırakabileceğim bir yaklaşım, anlayış, o da ne olacaktır? Sizden ricam, iyi bir lider mutlaka bence gelecekle rekabet edendir. Siz de lütfen gelecekle rekabet etmek, geleceği tahmin etmek kolay değil fakat geleceğimizi belirlemek, evet bu da elimizde, bu da çok güzel bir paylaşım. Çok teşekkür ediyorum Gülcan'a. Evet Gülcan, zaten bütün yapmaya çalıştığım katkı da bu yöndeydi. Ben de güzel paylaşımın için sana çok teşekkür ederim. O zaman biz de hem kendi geleceğimizi, aslında Gülcan ben ona şöyle diyorum, hep biz özgeçmişi öğrencilerimizden istiyoruz. Ama ben diyorum ki hocalar olarak bizim görevimiz sadece arkadaşlarımızın özgeçmişini oluşturmak değil, öz geleceğini inşa etmelerine yardımda bulunmak. Umarım bu da öz geleceğinize katkısı olan bir konferans olmuş olur. Demek ki sevgili arkadaşlar, geleceği tahmin etmenin yolu onu inşa etmekten geçiyor. O zaman çok daha çalışmamız ve Diğer rakiplerimizden önce nasıl bir gelecek hayal ediyorsak, nasıl bir geleceğin olmasını düşünüyorsak teknoloji adına, yaşam adına onun için öyle bir geleceği inşa etmeye çalışmalıyız diye ifade ediyorum. O zaman biz bunları konuşurken demek ki birileri 2030'la ilgili bence mutlaka yeni bir şeyler yaptılar. Onları da zamanı gelince göreceğiz ama önemli olan zamanı gelmeden önce olacakları doğru tahmin etmek. Umarım ülkemizin de geleceği açısından bizim için en önemli beklentimiz siz genç arkadaşlarımızın, öğrencilerimizin, kardeşlerimizin geleceği tahmin eden, geleceği inşa eden bir gençlik oluşturabilmek. Umarım siz de dünyanın geleceğini inşa edebileceğimiz bir yapıyı da beraber kurmuş oluruz. Ben bu anlamda böyle bir konferansa yer alma fırsatı verdiği için tüm değerli yöneticilere, Aysu hocamıza, tüm değerli yöneticilere, üniversitemizin değerli rektörü Şahin hocamıza ve bana yardımcı olan tüm arkadaşlara, Simge'ye, herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz hocam. Zaman ayırdınız, sağ olun. Çok keyifli ve çok güzel bir seminerdi. Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Olduysa ne mutlu. Ben de size teşekkür ederim.
Çok
Yine görüşmek üzere diyorum. Şimdiden iyi yıllar diliyorum size de, tüm değerli arkadaşlara da güzel bir yıl diliyorum hepinize.
teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Çok güzel bir aktarım oldu. Çok teşekkür ederiz.